Mehmet abi, biz şu an sıcacık evimizde rahat, huzurlu, mutlu bir şekilde yaşamayı sürdürürken bu vatan için şehit olan tüm abilere borçluyuz. Senin Çanakkale'de yirmi yaşında şehit olduğunu öğrendim. Bu genç yaşında canını seve seve, seve seve vatan, millet, bayrak ve dinin için vermişsin. Bundan ötürü sana ve tüm şehitlere ve gazilere teşekkürler. Bize emanet ettiğin bu vatanı koruyacağıma söz veriyorum.
Şehit abilerim, bizim için birçok savaşa arkanıza bakmadan gittiniz. Eğer sizler bu kadar cesur olmasaydınız belki de biz bu kadar rahat yaşayamazdık. O günlerde başarınız ve fedakarlığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Vatanı ve milleti için gözünü kırpmadan şehadet şerbet, şerbetini içen ve Rabbimiz Bakara yüz elli dördüncü ayet müjdesine mazhar olan şehitlerimize milletçe minnettarız ve kahramanlarımızı asla unutmayacağız.
Şehitler ölmez. Şehitler bizim için can verdi. Bu topraklarda o şanlı şehitlerimizin kanı var. Atalarımızdan armağan bu bayrak göklerde daima dalgalanacaktır. Şehitlerimiz bizim hep kalbimizde ve kırmızı bayrağımızın kırmızı renginde yer alır.
Fedakar şehitlerimiz. Siz olmasaydınız bu al bayrağın gölgesinde kendi vatanımı, kendi vatanımızda yaşayamazdık. Ne kadar şanslıyız. Sizin gibi cesur atalarımız var. Yürüdüğünüz bu güzel yolda ben de yürüyeceğim. Canı, canınızı severek verdiğiniz bu topraklarda vatanın, vatanın, vatanın sever ve asla ihanet etmeyen biri olarak yaşayacağıma söz veriyorum. Başta amcam Murat Yaşar olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhlarınız şad, me- mekanlarınız cennet olsun.